Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ziraat Bankası üzerinden trafik cezasını nasıl ödeyebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Özellikle beyanla ödeme bölümünü anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle mobil uygulamaya girdiğimizde sağ taraftaki menü çubuğuna basıyoruz ve menü karşımıza geliyor. Buradan ödemeler bölümüne basıyorum. Daha sonra trafik ödemeleri ve H G S bölümü mevcut. O alanı seçiyorum. Üstte trafik cezası alanı mevcut. Bu alanı seçiyorum. Daha sonra bu alana plakamızı yazıyoruz. Açılan alanda telefon numaramızı başında sıfır olmadan yazıyoruz, mesleğimizi yazıyoruz ve adresimizi yazıp devam bölümüne basıyoruz. Eğer sisteme yansımış bir trafik cezanız mevcutsa burada zaten karşımıza gelecek. Ancak cezanız sisteme henüz daha yansımamışsa beyan ile öde bölümüne basmanız gerekiyor. Daha sonra cezaya ilişkin arkadaşlar ruhsat sahibinin bilgilerini giriyorsunuz. Ad, soyad, T C kimlik numarası, adres bölümüne tekrar girdikten sonra devam alanına basıyoruz. Daha sonra elimizdeki tutanağı manuel olarak gireceğiz arkadaşlar. Öncelikle tutanağın üzerinde tutanak tarihi yazar. Buradan harita bölümüne bastığımda tutanak tarihini arkadaşlar girmem gerekiyor. Yılın üstüne bastığımda yılı seçebiliyorum. Daha sonra işte ayı seçiyorsunuz, günü seçiyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Tebliğ tarihi eğer size tutanak elden verildiyse, herhangi bir tebligatla gelmediyse zaten tutanak tarihi tebliğ tarihidir arkadaşlar. Yine tebliğ tarihinde giriyorsunuz. Tutanak seri numarası hemen üst tarafta yazar arkadaşlar. Sıra numarası da onun yanında yazar. Mesela M A işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sıra numarasını yazdım. Trafik cezası tutarı iki yüz elli T L olduğunu varsayalım. Siz tutanakta ne yazıyorsa indirimsiz halini yazıyorsunuz. Zaten otomatik olarak düşecektir. Sonra devam bölümüne bastım. Görmüş olduğunuz gibi tutar altmış iki lira elli kuruş düştü. yüz seksen yedi lira elli kuruşa geldi. Devam bölümüne bastım. Ödeyeceğim hesabı seçiyorum. Buradan hesaptan ödeyecekseniz arkadaşlar açılan bölümden hesabınızı seçip ödemeye basıyorsunuz ya da kartlar bölümüne gelip kredi kartıyla da ödeme yapabiliyorsunuz. Daha sonra işlem tamamlanmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar trafik cezalarını bu şekilde, bu kadar basit bir yöntemle ödeme yapabiliyoruz. Sisteme düşmemiş olsa dahi beyanla ödemenizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Eğer bilgilerde herhangi bir yanlışlık varsa adresinize bağlı vergi dairesine dilekçe yazarak düzeltilmesini talep edebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.